Harika bir film fragmanı olacak. Harika bir macera. Maceraların en üstünde. Birden dökülen maceralar. Birden dökülen kayalar. Fing Fung. Bir uzay macerası. Harika bir geçitten gidiyor. Gerçekten harika. Ha ve harika bir kahramanımız bu felaketi durdurmaya çalışıyor. Üstüne ne kadar çok mermi gelirse onları püskürtebiliyor. Ayrıca harika bir teknolojiye sahip. Gerçekten harika bir film olacak. Kesinlikle izlemenizi tavsiye ederim. Cuma gününe özel bir film. Gerçekten çok güzel olacak. İzlemenizi tavsiye ederim. Gerçekten çok güzel efektleri var. Bu zombi filminin birinci sezonunun beşinci bölümünde. Ve bir uzay macerası. İskelet, bir iskelet macerası. Gerçekten muhteşem bir film olacak. Fing Fung zombi filmi. <coughs> Zombi filmi beşinci sezon birinci bölüm.
on fifteen Mart'ta yayında.